Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Skibidi Tuvalet adlı bir kısa e, dizi adlı bir bölümlü bir işte bir şey izleyeceğiz. Skibidi Tuvalet şöyle bir şey. Tuvaletin içinde kafa çıkıyor ve kamera adamlar. Hadi videomuza başlayalım. Ve Wednesday var orada. Merhaba Skibidi Tuvalet. Oo. Düşünüyorum da acaba bunların e, mesleği, cinsiyeti veya kimliği falan var mıdır? Tamam, cinsiyet olarak iki cinsiyet herhalde. Hmm. E, kamera adamlar nerede kaldı? Üçüncü bölüm. Büyükler de artık varmış. Ben normalde normal... Lan herkes ne e, tuvaletin üzerine oturmuş? Ha. Acaba herkes tuvalete dönüştü mü diye geçelim. Evet, herkes tuvalete dönüşmüş. Arkadaki yaşı da yine mi? Oo. Baba mekana girdi. Savaş var diyor herhalde. Iy. Arkadaşlar düşünsenize bir dakika. Durun. Heh. Şuraya geçelim. Heh. Bir dakika. Tamam. Düşünsenize gece tuvalete gidiyorsunuz ve e, ka- yatağınızda böyle bir insan karşınıza çıkıyor. Ne yaparınız? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Hmm. Uçan bile var ya. O ya yuh yani. Uçan ebyosuna bile şaşırdım. Geliyor geliyor geliyor. Uçan tuvalet. Ah. Bu birinci zaman bunu geçelim. Şimdi tuvalet altı. Şarkıcı. Yeter artık, şarkıcısı bile var ya. Dop. Aa, kamera adam. Gözünden izliyoruz. Ha, bunlar sifonu çekilince ölüyor. Aynen tuvaletimizi yaptığımız gibi. Oo. Bu en uzunu gördü. Bu da herhalde patronlarıdır büyük ihtimalle.
Ha, Skibidi Tuvalet ordusu. Devleri de orada. Lan. Ne oluyor? Lan kameramanlar şimdi savaşa girdi. Millet, insanlar niye Skibidi Tuvalet'e geçti? Tamam, insan gücü Skibidi Tuvalet'e yeterli değil ama kameramanların gücü yeter. Evet. Ah, polisi mesleği bile varmış ya. Yok bir de kebapçı Skibidi Tuvalet olsa. Melek tuvalet. Ama ben buna inanmıyorum. O yüzden yapmayı unutmayın dostlar. Ben burada kameramanları tutacağım. Çünkü kameramanlar herhalde büyük ihtimal Skibidi Tuvaletler dünyaya geçirmeye çalışıyor. Çünkü bu kameramanları tutacağım ya. Bana göre daha iyi geliyorlar. İyi insanlar. O üçlü kafa. Belki bunun üçlüsü falan olur. La üçlüsü var mı zaten? Bu üçlü au. Geçiyoruz burası sezon iki. Hayır üçmüş. O Skibidi Tuvalet bölüm on iki. Evet. Lan baba geldi gene. En iyi Skibidi Tuvalet. Lazer atıyor. Bu en uzun. Daha ne olsun? Oo. Örümcek Skibidi Tuvalet bana göre. Ay şey, örümcek kameraman. Aha. Artık bunu çekecekler. Öldü öldü. Abi öldü. Net öldü bu. Bu net öldü. Kalkış iniş kalkış. Lan ne oluyor? Lan bu kim? Aha. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne lan? Sezon dört bu. Skibidi Tuvalet on beş. Adam niye dans ediyor? Seni arkada bayağı bir Skibidi Tuvalet var. Aha. Bombalandı. Al sana bomba. Lan bu ne? Kar Aras Kargo gibi Aras Kargo'dan farkı yok.
Merhaba Skibidi Tuvalet. Merhaba. Merhaba. Lan ne oluyor? Lan o ne? Musluğa suratlı birisi vardı. Musluğa suratlı. Bu da örümcek Skibidi Tuvalet. Bu da aynı musluğa surat. Konuş, toplantı var. Toplantıyı bozulamadı. Ne yapacak ki? Aa, lazer atıyor herhalde. Oo. Ne çözdüler? Uy. Dişi bile. Skibidi tuvalet on sekiz. Skibidi tuvaletlerin titanı var, devi var da. O ne lan? O niye ezildi? Aa. Vay canına. Bir dakika arkadaşlar. Google'dan bunun ismini öğrenip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, bu bunun adı kameraman Titan kameraman. Skibidi tuvaletlerin en güçlüsüymüş. Titan kameraman. Aha, üçlü dev. Sen de öldün. Oo, oo lazer. Oo, yaktı gitti abi. Kül etti, mangal yaptı. Oo, favorim oldu. Bu en en sevdiğim kameramandı. Aa, ha, kalkan evet. Güzel bir şey. Ne oluyor lan? Ne yaptın? Roket tuvalet gene mi geldi? Evet arkadaşlar, onun şeyin adı da roket tuvaletmiş. Adam. Hayır. Abi ya üç bölüm görebildik sadece. Ha, hesaplaşma var. Sorgulama. Şurada zincir var. Söylemeyecek, zorla tutuyorlar. Lan ne oluyor? Şok mu verdiler? Ne yaptılar? Sifonu çektiler. Korktular. Lan gene mi geldin sen? Bu arkadaşlar, bu devin adı da G-Man tuvaletmiş. G-Man. Hepsinin ismini orada öğrendim. Bir kameraman titanına bakayım dedim. Hepsinin ismini yanlışlıkla öğrendim. Heh. Bir tek bunlar için öğrenmedim doğrusu. Bunlar da ne desek şimdi? Aha öldü. Lan. Lan nasıl ölmedi? O ne lan? Lan. Ay Allah rahmet eylesin. Beş kafalı örümcek tuvalet. Aa, kameraman Titan. Titan kameraman işte. Tamir ediliyor. Allah. Görüşürüz. Eee kovası. Lan oğlum dursana. Lan ne yapıyor kameraman? Oo, Titan mahvoldu. Güzel.
Skibidi Tuvalet yirmi dört. Sifonu çekti, batırdı. Ay bu gene geldi. Ah, bunu da sifonu çekti. Aa, yeni kameraman. Oy, bayağı bir iki tane yeni kameraman gelmiş. Üçüncü yeni kameraman. Skibidi Tuvalet üç. Niye? Aha, yeni bir kameraman daha ama bu hoparlör. Kamera değil. Bunun dansına bak, ben de oynamak isterim. Hoparlör adamlar. Evet arkadaşlar, hoparlör adamlar dövülüyor. Dövüyor mu dövülüyor mu hiç anlamadım. Evet, şimdi tuvalet yirmi altı. Evet, yirmi altı yine. O ne lan? Aa, bu da öldü. Aha. Maskeli tuvalet. Hırsız yani. Hırsız tuvalet. Oo. Gidip bunu da bir öğreneyim arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ismini öğrendim. Bunun adı da T Spy Skiper Spekerman Titan. Titan Spekerman. Ne adı lan buna? Titan Speker Spekerman işte. Spekerman. Titan Spekerman. Hadi devam edelim. Bu da hoparlörlerden. Hoparlörü var, kamerası var. Başka da çıkmaz herhalde. Devam ediyoruz.
Kumanda nerede? Oraları bozma Zeynep. Kumanda nerede?
Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Adı Spekerman Titan. Artık öyle diyeceğiz. Spekerman. Lan buraya geç gitsin. Evet. Aa, küçük bir kameraman. Araba. Oo. Kameramana bak ya. Sifonu çekmek için hepsi koşuyor. Ben de böyle sifonumu çekeyim, mutlu olurdum. Sesi de çok güzel ha. Şibidi şibidi şibidi. Ne oluyor lan? Oha. Bu da mı patron? Bu bana göre biraz mafyayı andırıyor da. Organ mafyası diyebiliriz herhalde, ne? Aha. Titan Spekerman geldi. Reis bombalıyor. Bu da Titan kameramanın yanına düştü. Of, Osmanlı tokatını yapıştırır ha. İnsan şeyi var.
Bu ne yapabilir ki oğlum? Bozuk yani. Bu ne yaptı lan? Lan? Hızlı tuvalet. Ha, kafa kopartıyor lan bu. Kaç. Kadın kameraman. Oğlum bu çok hızlı lan. Kaç kaç. Lan. Müslüman suratlı hızlı tuvalet. Abi çok zor. Böyle bir insanla yarışmak istemezdim. Askeri tuvalet otuz. Ne yapıyor lan bunlar? Oğlum ne yapıyorsunuz? Ay. Doktor tuvalet. Profesör mü artık ne? Aa, paraziti. Lan dili ne yaptı? O dili miydi? O ne oğlum lan? O küçük şey ne? Parazit mi? Büyük ihtimalle o da parazit. Aa, onların kendi tarafına niye saldırıyor? Ana parazitler kameramanları ele geçiriyor. Artık kendi tarafına saldırıyorlar. Ah. Mavi elektrik olanlar kendi tarafına saldırıyor. Aa, arkada ana. Ay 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 ay. Çözüm artık çok zor. Asker tuvalet. Komando tuvaleti vardı. Asker de başımıza geldi ha. İşte Titan Spikerman. Titan Aa, al işte. Al. Al abi. Hı. Umudumuz bitti ya. Tüh. Evet. Yanlışlıkla durdurduk kayıtı. Az kalsın video bitiyordu. Ne oluyor? Ah işte. Lan göğsündeki ışık paraya döndü. Ay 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 ay. Hayır. Oho, daha ilk baştan gittiyse bilemiyorum artık. Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne oluyor? Ah, G-Man tuvalet. YouTube şeyini bombalamışlar. Buna lan. Bastı bacak. Öyle lan. Kaç abim kaç. Al işte şimdi ne yapacağım? Ya, aa, ne oluyor lan, ne oluyor? Aa, aa parazit çıkartılabiliyor muymuş? Dile bak maşallah, o nasıl dil? İnsanın dili o kadar değil. Neyse arkadaşlar. Videomuz bitmiştir. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.